Evet. Başlayalım.
Let's go.
Let's go. Bakalım bugün en çok kim ölecek?
Yoksa hepimiz mi? Yoksa...
<laughs>
Karşılaşma bulundu.
Evet. Başlıyoruz. Benim arada ping girebilir belki. Haberin olsun.
Olsun. Şu olsun. Ya da şu, şu, dur bu.
Bil ki ben hem kalkan hem kılıç.
Sake.
Hello.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Diğerlerinde ses yok. Diğer üç kişide.
Va, benimki buradan kapalı onların sesi. Oyunun içindeki sesi kapalı ama.
Zaten açık olsa da bir şey ifade etmiyor.
Şimdik.
Hmm, hı hı. Şunu mu alsak?
Şimdiden başlıyor. Lan.
Şunu alayım. Ne oldu?
Oyun gitti. Dur.
Hmm, başlayın. Zınk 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 zınk. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Geber. Dolduruyorum.
Ah siktir be. Kanka üç kişi vardı orada be.
Bir dakika dur. Benim oyundan attı. Bir dakika.
Bak bak orada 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 orada. Lan lan lan. Hayır. Seni kaşarella seni. Lan neredesiniz lan siz? Dur kör oldum. Allah kahretsin. Ya.
Adam headshot attı.
Dinlen.
Woohoo.
Böcek.
Oo. Hop. Oo.
Gözlerini
Dünyanı kararttı adam.
Ya. Oradan niye alamıyorum ben onu? Dur. Şunu alsak nasıl olur? Güzel olur.
Dur üstünden gitme onun.
Hop.
Böcek.
Woohoo.
Heh, geldim.
Woo. Yes bebeğim.
Hazırım.
Bak. Ya ananı...
Geldim.
Oğlum. Duvardan vurdu lan beni.
Duvardan değildir de.
Dolduruyorum.
Hehehe.
Of ne koydu be. Bizim silahım nerede?
Ya siktir ya. Oradan nasıl görüp vurabiliyor beni ya?
Vurur kanka, niye vurmasın?
Ben şuradan gideyim de.
Huzura kavuş.
Woohoo. Huzura kavuştun mu bebeğim?
Dolduruyorum.
Bu ne bu ne bu ne?
Lan!
Nasıl ikimizi birden aldı be?
Biri
Neredesin?
O, o ara sağ taraftan gel açıktan.
Düşman silindi.
Mer merdivenlere girmişler oraya ya.
Dolduruyorum. Bomba. Sahtekar öldü. Bay bay. Izdıraba gerek yok.
Dolduruyorum.
Aşa aşama değişti diyor. Aşama değişmiş. Aa. Seni küçük orospu gel buraya.
Ama silahını buldum abi.
Woohoo! Gördün mü? Kafa attım onu.
Aynen.
Dolduruyorum.
Hop size size buz taneleri gönderiyorum bebeklerim. Gelin buraya. Oho! Don amına koydum seni. Lavuk.
Dolduruyorum.
Yavaş ya.
Bu ne? Bu ne? Bu silahı alabiliyor, alamıyor muyum? Ne lan? Ya siktir ya.
E'ye basman lazım onu alman için.
Hayır bu şeylerde ee, gel buraya, neredesin?
Nasıl? Dur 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 dur. Ay!
Ya o kadar sıktım aslında var ya.
Gözlerini kapatalım.
Hadi be, yemedi bunlar. Değiş.
Hehehe, Kamiller. Ya siktir ya. Hayır ya.
Yat aşağı.
Ya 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 ya. Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Hayır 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 hayır.
Woo! Oha! Oğlum elektroşokla ele, elektroşok var.
Var var. Ya bazılarının şeyinde değişiyor özelliğinde o.
Hop dur. Keskin nişancı aldım.
Yat aşağı.
Ya dur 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 dur.
Dolduruyorum.
Hayır beni vurmayın, durun.
Yat aşağı.
İyi savaştı.
Huhu.
Siktir ya.
Hayır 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 hayır. Yat aşağı.
Lan biri geldi oradan.
Bak bir be. İşte be.
Ya siktir ya, ben vuracaktım. Çok yavaş kaldı o ara.
O mermiye bir yakalandı mı tamam, daha vuramıyor.
Lan dur. Ya of. Ya of.
As. Abi böyle hazırlıksız yakalanıyor ya. Yat aşağı.
Dıkşın dıkşın. Ya moruk bu şeydekiler ne ya? Işık topları var ya sağda solda.
Ulti atıyor işte. Ha yeşilleri mi diyorsun?
Evet.
Az siktir be. Sana derken o adama vurulduk. Öbürünü aldık da.
Ya of.
Kanka sağ açıktan gel. Sağ ar- e, sağ açıktan gel. Yat aşağı.
Gençleştim resmen.
Sana can verdim bak.
Helal.
Kaçınılmaz. Ultim.
Hayır lan.
Ya of.
Sağdan sağdan devam. Sağdan devam.
Temiz.
Yat.
Hmm. Dur bir dondurayım orayı. Gelen giden varsa.
Güzel.
Ya. Ada.
Takarım kafasına.
Senin için.
Lan.
Ne oldu burada? Aç orayı.
Yat aşağı.
Woohoo.
Kal orada.
Helal.
Dört etti.
Yat.
Ya of.
Evet.
Kızdım ama.
Ah kalabalık oldular burada. Ya.
Ya of. Hayır, yanlış yere attın. Yanlış yere attın.
Dolduruyorum.
Çok iyi. Az. Önce davrandı lavuk.
Silindi.
Öldürdüm, öcünü aldım.
Helal. Yat.
Ya siktir ya.
Ah.
Ne oluyor?
Heh, yendiler. Aa biz yenmişiz lan.
Ya. Woohoo!
İyi iyi almışız.
Evet bebeğim.
İşte bu.
<sighs> Güzel oyun ya.
Devam ki.
İyi be. Kötü değil.
Çok çok sarıyor moruk. Aşırı derece.
Karşılaşma bulundu.
Karşılaşma bulundu.
Bazı böyle refleksleri de geç hani geliştirdin var ya, bal kaymak gibi oluyor o zaman.
Evet.
Ya da şey ayarlarını yapmalık lazım biraz daha.
Şunu alayım.
Ne kadar kalpsiz olduk.
Reyna.
Reyna iyidir.
Neymiş? Yok edilebilir ruhtan bir göz kuşan. Q. Sömür. Neyse bütün özelliklerini denerim ben şimdi orada.
C'ye basarak insanları kör ediyorsun. Q'ya basarak insanları öldürünce canını alıyorsun.
Silah atayım mı sana?
At.
Bunu nasıl yapıyorduk?
Dur bekle. Şöyle ee... Aa, olmuyor burada.
Ben kaçar.
Atabiliyor musun?
Bakıyorum da.
Aa, alamıyorum zaten. İlk el diye mi?
Yok. Galiba
Dolduruyorum.
Kanki çalma.
Dolduruyorum. Hızlı hızlı.
en sevdiğim yer.
Ah siktir, tek attı be.
Amis.
Hadi hadi hadi.
Abi çok iyi çakıyor adamlar.
Yakıştıramadım.
Ya siktir.
Yat aşağı. iki üç. Hadi be. Bir anda çıktı karşıma.
Ya öldürsene onu. Oo, canım bitti.
Kanka uzaktan fazla yemiyor.
Canım, canım bitti.
Bizim bey var. Adamın bizim base'de ne iş var ya?
Ya siktir. Zaten canım yoktu bu oğlum. Hadi, hadi.
Git buradan.
Bas.
Yardırın oğlum, durmak yok.
Bu alsanız sabahtan beri orada.
Ya piçe bak nereye pusmuş ya.
Ben kaçar.
Duvarın arkasında bekliyor hazır ya. Baksana ya.
Dolduruyorum.
Ya siktir ya.
Hızlı hızlı.
O beni görmemeliydi.
Ne
Görmeyecek de.
Hadi hadi hadi.
görecekler?
Ha piç.
Dolduruyorum. Kestirmeden. Şok ver.
Ya yat aşağı öyle yat. Ya. Lan dibimdeymiş.
Geliyor. Ya siktir ya. Hayır.
Bak, fena yatırdı.
Şuradan gidelim.
At. Soldan gel soldan.
Oha!
Sana da önümden.
Hadi hadi hadi.
Az. Biri A F K kaldı bizim.
Asiktir. Hayır ya. Ne oldu böyle ya?
Abi bu silah uzaktan yemiyor ya. Heh.
Gençleştim resmen.
Yat aşağı oğlum. Sağ sağda sağda dikkat et. Ananı. Hı.
Atabileceğim bir şey yok.
Biri düştü.
Gözlerini kapatalım.
Yat aşağı yavşak.
Hızlı hızlı.
Öyle sen de yat.
Hadi bak.
Ya arkamda neydi?
Nereden sıkıyor ya?
Aa, siktir arkadan geldi ya.
Şurada. Yürü. Bu üç. Bu da dört.
Ya amcık sen tek mermiyle ananı da.
Dolduruyorum.
Hadi fark çok şey yok aramızda. İyi gidiyoruz şu an bak. Ölmemeye çalış fazla.
Avcı gibi avlıyor. Lan ananı sikeyim, kör etme.
Sağlı sollu geldi.
Oo, av tüfeğiyle yapamam. Hadi.
Ben kaçar.
Ya siktir ya.
Abi yeşil küreleri al buralardan geçerken canını toplar.
Ben kaçar.
Abi siktir lan. Onu alıyorsun onu nasıl alamıyorum ya.
İyi deneme. Alın size.
Ah!
Geri bas.
Amına koyayım kör etti ya.
Hızlı hızlı.
Ya
Amına kodumun çocuğu.
oraya durmuş arkadan.
Ne görecekler?
Ya senin ananı bekle şimdi bekle.
Ya.
Bekle bak seni.
Şimdi baş başayım.
Ha alırlar öyle işte. Amına koydum bak.
Gözlerini kapatalım.
Tek atıyor ya. Nasıl tek atıyorsun abi ya?
Nereden vurdu lan o? Hmm.
Amına kodumu.
Ya hayır. Hayır.
Abi adam bizim base'e buraya kadar.
Abi ölü ölü şey olup olmadık ölüyorsun ya. Zoruna gidiyor adamın ya.
Lan.
Ben kaçar. Vefat.
Amına kodum. Arkadan nasıl çıkıyorsun ya? Aşını geçtim oradan ya.
Artık yok artık ya.
Hayır. Hayır.
Ya senin de aklı
Seni küçük orospu.
Kübra'ya bak ne diyor?
Ne?
Hadi hadi hadi.
Altta yazdı biri de.
Hadi hadi hadi.
Hadi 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 hadi. Woohoo.
Şimdi çürü. Biri düştü.
İçeride içeride arada.
Gördüm. Sıktım. Aldım canını bayağı.
Çekilin yolumdan.
Nereye gitti kahpe aldılar.
Ultim hazır.
Hmm.
Amına iki kişi birden geldi ya.
Hayır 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 hayır. Ah siktir.
Hızlı hızlı.
Arkadaşlar daha bir şey elimden gelmez, oynayın artık.
Kafana çakarım öyle mermiyi. Amına kodum.
Gittim mi sandınız?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Tekrar geldim. Amın. Hadi oğlum az kaldı.
Ya hayır ya.
Az kaldı hadi dayanın.
Hadi hadi hadi.
Aa!
Hadi az kaldı hadi.
Oğlum alamayacağız ya.
Az falan kalmadı kanka.
Abi.
Ölmeyin, ölmeyin. Bak gidip ölmeyin. Base'de bekleyin abi.
Abi yok ya böyle bir şey yok ya.
Kaybettik beyler.
Aldılar.
Yapma ya.
Üzgünüm.
Burada kuralları ben koyarım.
Of.
kırk vurmuşum neredeyse.
Neyse.
Adam akıllı oynamadım ya.
İkide bir.
Elinize sağlık. Güzeldi.
Güzel aga çok iyi de işte biraz daha böyle şey yapabilirsek kazanılan T P üç.
Atalım mı bir elde ya?
Devam devam.
Son el.
Tamam.
Karşılaşma bulundu.
Hmm, şunu alalım.
Zaman zaman bekliyor aman.
Selam arkadaşlar. İplikçi Nedim.
Ha, senin şey açık değil mi ses?
Evet. Bas konuş var.
Ben kapatıyorum onları ya. Hacının şalgamı.
Zınk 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 zınk. Zurna dürüm.
Acayip acayip şeyler takıyorlar ya.
Merak etmeyin, başlayacak şimdi.
Haydi.
Neredesin?
Sol ortadan devam ediyorum.
Oo. Arkandayım.
Gel.
Üstü kalsın.
Şu bir.
Hadi hadi hadi.
Canını alıyorum.
Gözlere dikkat.
Lan.
Daha değil.
Ne oluyor lan?
Dolduruyorum.
Abi amcık beni kör ediyor.
Aa.
Daha değil.
Oğlum buraya çete kurmuşlar, gelin.
Lan.
Dolduruyorum. Dibine. Daha değil.
Abi niye bana denk geliyor ki ya? Ben onu anlamıyorum.
Aa. Hadi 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 hadi. Go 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 go. Pompalıyı alayım şuradan.
Kaçma yavşak. Amına kodum kör etti beni ya. Of.
Gözlere dikkat.
Aa siktir ya.
Soldan soldan.
Sol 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 sol. Evet.
Oo.
Böcek.
Kuvvet işareti kurdum.
Gözlerini
Yanlış yere mi koyduk? Aa hayır hayır hayır.
Ya siktir. Nasıl pusmuş oraya da hemen çıkar çıkmaz vuruyor ya. Adamı kes.
Direnme.
Yakar.
Abi şunu pusarak da oynamazsınız ya.
Daha hazır değil.
Amcık orada durmakla olmuyor.
Ben kaçar. Dolduruyorum.
Abi bunlar kaşar ya.
Ha işte böyle meydana çıkacaksın.
Ben kaçar.
Ya siktir git ya.
Gel neredesin? Ee, lan.
Pusuyorlardır oğlum, ne olacak?
Ah siktir ya.
Baksana adam oraya eğilmiş.
Duman indi.
Hayır.
Hiç öldü. Dolduruyorum.
Hayır.
Geliyorum, bekleyin, geliyorum.
Ya.
Aldım birini.
Şunu alalım. Neymiş bu?
Aldım.
Dolduruyorum.
Hop yukarı.
Abi ölmüyor. Birini alıyorsun, öbürü so arkadan geliyor.
Daha değil.
Yani
Duman atıyorum.
baksana abi, bu başka bir şey ya.
Gözlerini kapatalım.
Ne oluyor lan? Dumanın içinde kaldık. Lan.
Hmm.
Reis öldü. Üç.
Yoru yerde.
Dolduruyorum.
Hadi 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 kestirmeden.
Bir silahımı alamadım.
Daha değil. Kuvvet işareti kur.
Hayır, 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 hayır. Yanlış yere aşağı. Ah, siktir ya.
Ben kaçar.
Ya. Üf. Solda, solda.
Amına koyayım. Tamam, birini aldık, birini alamadık bak.
Üf, ya bırak şunları işte, bırak ya. Saçma sapan aletlerle oynamaya çalışıyorum burada. Özellik denerken ölüyorum ya.
Gözlere dikkat.
Aa lan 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 lan.
Bu taraftan.
Adam tek attı lan.
Oo.
Baksana amına, adamlar elek gibi deliyor vallahi. Bu sefer fazla kill alamadık. Ya amın oğlu şimdi duvarın arkasına geçmiş, görünce çıkıyorsun yani, böyle oyun mu oynanır ya?
Dikkat dikkat.
Onu aldım moruk.
Gördüm da
Gördüm.
geçmiş oraya öyle oyun oynuyor ya.
Yok ol. Şöyle üç.
Baksana ya. Üçü birden çıktı bu sefer de.
Gözlere dikkat. Dibine.
Hadi bakalım.
<coughs>
Ve dört.
Dört.
Sıradaki.
Dolduruyorum.
Abi niye yani?
Kestirmeden.
Aha duman indi.
Yok bu sefer yemedi ya.
Ya siktir. Geldi beni buldu ya. O yukarı çıkmıştım ya sağ taraftan. Orası güzel.
Aha.
Dört tane aldım üst üste orada.
Aynen. Üçtü de yedi olmuş.
Bak burada.
Kuvvet işareti burada.
Temiz.
Az siktir. Aşağıda aşağıda sağda.
Öldü.
Aa siktir lan oradan vurdu. Ya bizim üçü de üç üç adam da iyi oynuyor ya. Baksana killer biz bu sefer paspas kaldık.
Evet. Aa.
Ama şimdi üçünü onların da mesela ikisi ya da üçü şey oynuyor, pusarak oynuyor.
Evet.
Meydanda durmuyor ki. E şimdi tam gidiyorum adama doğru duvarın arkasından çıkıyor yani.
Kuvvet işareti.
Böyle oyun mu oynanır abi?
Hızlı hızlı.
Hadi aldık lan maşallah.
Aa, hayır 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 hayır.
Alamadım. Alamadım.
Az siktir be. Orada ölmemeliydim.
Hadi hadi hadi.
<laughs>
Hadi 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 hadi. Go go go.
Yalnız adamlar iyi taşıdı ha oyunu.
Evet. Lan arkamdaymış.
Arkadan geldi. He, gördün değil mi? Aynı yerde vurduk çünkü.
Orospu çocuğu.
Sıradaki gelsin.
Ha, nerede lan o?
Aa, lan arkadan nasıl çıktı o?
Oh. Arkadaşlar elinize sağlık. Çok iyiydiniz.
Maşallah harbi iyi de var ha. Adam M V P oldu baksana.
Evet.
Finish mi?
Evet, finish. Güzeldi.
Eline sağlık kanka, güzel.
Bu serinin devamı gelir.
Kesinlikle. Her zaman.
O zaman görüşmek üzere.
Baksana da on bir on bir level oldun hemen.
Ha.
Anladın mı?
Anladım. Güzel. Arkadaşlar çete yoğunluk bekliyoruz ya. Neredesiniz?
Evet. Çok yalnız bırakıyorsunuz bizi. Böyle olmaz.
Evet. O zaman görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.